5-6 Eylül Hamster Kombat günlük combo kartları anlatacağım. Bugünkü iki combo kartımız PR and Team kısmında, diğer combo kartımız Market kısmında arkadaşlar. İlk combo kartımız Partnerships programı yazıyor arkadaşlar. PR and Team kısmında Partnership program yazıyor. Şu arkadaşlar. İkinci combo kartımız yine PR and Team kısmında Data Center Tokyo. Şöyle alt kısımlardaydı. Data Center Tokyo. Son combo kartımız için Market kısmına giriyoruz. Margin Trading X100'ü buluyoruz arkadaşlar. Koşullu bir combo kartı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz Margin Trading 100 yazıyor. Short Squeeze seviyesi level 3 olması gerekiyor. Like atıp abone olmayı unutmayalım.